Adalet ve Kalkınma Partisi Aziziye Gençlik Kolları olan kongresi yapıldı. Ilıca Termal Tesislerde yapılan kongrede seçime tek aday olarak giren Abdüselam Kayhan, delegelerin tamamının oyunu alarak yeni Gençlik Kolları Başkanı oldu.
Genel Kurulu Aziziye Belediye Başkanı Muhammed Cevdet Orhan, AK Parti Aziziye İlçe Başkanı Ertuğrul Süvettekin, Yakut İlçe Başkanı Recep Aydın, İl Gençlik Kolları Başkanı Yavuz Kocaman, Büyükşehir Belediyesi Meclis Başkan Vekili Fevzi Polat, AK Parti Genel Merkezi M K Y K üyesi Fatih Toprak, Aziziye Kadın Kolları Başkanı Mualla Turan Saykal ve partiler katıldı. Kongrede konuşan Aziziye Belediye Başkanı Muhammed Cevdet Orhan, Türkiye'mizin, Erzurum'umuzun ve Aziziye'mizin geleceğinin şekillenmesinde gençliğe büyük görev düşmektedir dedi.
Türkiye'mizin, Erzurum'umuzun, Aziziye'mizin geleceğinin şekillenmesinde gençliğin üzerine ne kadar büyük bir görev düştüğünü hepimiz çok iyi biliyoruz. Ak hizmet davasının genç bir neferi olarak, bir kardeşiniz, bir arkadaşınız olarak sizlere güveniyorum. Sizlerdeki heyecanı görüyorum. Azmi, kararlılığı, özgüveni ve inancı gözlerinizde görüyorum. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Başbakanımız Sayın Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu ve AK kadroların gençlere, gençlik teşkilatlarına büyük önem verdiğini karşınızda genç bir belediye başkanı olarak müşahede etmenizi istiyorum.
Yapılan konuşmaların ardından Divan Başkanlığı'nı Aziziye Belediyesi Meclis Üyesi Mustafa Kahveci'nin yaptığı kongrede üç yüz yetmiş delegenin tamamının oyunu alan Abdülselam Kayhan, AK Parti Aziziye Gençlik Kolları'nın yeni başkanı oldu.